Bu akşam da burada kalmayacağız. Bana gideceğiz bu gece.
Olur.
Canım, iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Emin misin? Bembeyaz olmuşsun.
Sabahtan beri midem kötü. Çok önemli değil.
E, çok normal tabii. Boşanma anlaşması, hayat kurtarma operasyonu falan. Ne oldu bu arada? Yaşıyor değil mi seninki?
Yaşıyor yaşıyor. Leyla son anda kurtarmış.
Yani evlilik yürümedi ama o enteresan görümceyle de aran hala iyi.
Ay Yeşim, kıskançlığın sırası mı şimdi ya? Hadi gidelim.
Ne oldu?
Başım döndü.
Doktora götüreyim mi seni?
Yok canım, o kadar kötü değil.
Bahar. Bunlar biraz tanıdık belirtiler ya. Yani dikkatini çeken farklı bir şey var mı?
Ne gibi?
Yani baş dönmesi, mide bulantısı, gecikme falan.
Saçmalama.
Ay niye canım, yani olmayacak şey değil sonuçta. Yani siz sadece kağıt üstünde evli kalmadınız. E ben de sizi ziyarete geldiğimde öyle pek de formaliteden orada duruyor gibi değildin yani. Bir düşün istersen bu ihtimali de.